Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizleri alkışlıyorum. Ben de sizleri alkışlıyorum. Yani ben Deniz, kulunuz, köleniz Ali Poyrazoğlu, Habertürk'te sizlerle gölgede muhabbet edeyim diye kalktım geldim efendim. İyi ettim mi? İyi ki gelmişim. Bence iyi ettim. Sağ olun. Ben arkadaşlığın, dostluğun, aydınlık ve çağdaş düşüncenin, felsefenin, birbirini anlamaya çalışmanın, birbirine sorular sorup sorulardan birbirimizi keşfetmeye çalışmanın, sorulardan soru üretmenin peşinde dolaşırken hayatla ilgili birkaç tane daha aydınlık, gülen düşüncemiz olur belki de. Kalkıyorum, geliyorum her hafta Habertürk'ten Gölgede muhabbet ediyorum efendim sizlerle, burada stüdyo toplanmış olan seyircilerle ve de ekranların başındakilerle, ekranların başındakiler de, buraya gelenler de, bizi izleyenler de, sinemada, tiyatroda izleyenler de hepsi bizim meslektaşlarımız aslında. Özellikle bu canlı sanatlar, hani bu canlı, bu iş de zor bir iş ha. Bu da tiyatro gibi bu canlı yayınlar. Tiyatroda öyle seyirciyle birebir karşı karşıya canlı seyirci var karşında. Toplanıyoruz, bir araya geliyoruz. Biz içimizdeki çocuk yanı öldürmeyelim istiyoruz. Seyirci de içindeki çocuk yanı alıyor, getiriyor. Gidelim karşılıklı beraber oynayalım diye. Onun uzantısı televizyonda da sizler de bizim meslektaşlarımızsınız. Siz ekranların başında, biz burada stüdyonun içinde kameraların karşısında işte geliyoruz karşı karşıya. O başlıyoruz birlikte konuşmaya, oynamaya, birlikte oynamaya, birlikte düşünmeye, kahkahalar atarak, sorulara cevaplar bulmaya çalışarak, bir yandan başkalarının dertlerine, sorunlarına bakarken kendi içimize de yolculuk yapmaya çalışarak insan kadar eski mucizenin, birlikte eğlenme mucizesinin peşinde dolaşıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Genelde beş aşağı beş yukarı genelde sevda üstüne söyleşiyoruz. Hani programın bu Gölgede Muhabbet'in alt başlığı nedir derseniz zaman zaman değişiyor. Ama bu ara belki de bir parça ben kafayı taktığım için o işlere sevda işleri AŞ alt başlarını taktım bu programa. Sevda üstüne düşünüyoruz, aşk üstüne düzünüyoruz. Aşk üstüne bir kitap yazdım. Tamamla Bizi Ey Aşk diye. Kitap yeni çıktı. Onu yeni yazdığım için, onun üstünde çok düşündüğüm için zaman zaman uçakta yazdım, zaman zaman otobüste, arabada yazdım, zaman zaman tiyatro kulisinde yazdım. Ama hayatımda olup bitenlerin, aşk konusunda beni etkileyen şeylerin ışığında sizlerle bir şeyler paylaşayım diye uğraştım. Ama sonunda anladım ki büyük şairin de dediği gibi bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. Kitaplara göre insan karanlıkta yüzüne bin mumluk lamba tutulmuş, gözleri, yüreği kamaşmış insandır. Aptaldır, hastadır, kahramandır. Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. İçinde bir tek suret yaşayan yüreğe yürek mi derler? Bir tek yaprak veren dalın boynun burarlar. Bir tek meyve veren dalı keserler. İnsan dediğin bir buğday tarlası gibi olmalı. Esti mi rüzgar bir değil milyonlar için esmeli. Bir tek meyve veren dalı kesmeli. İnsan dediğin derya misali, üstünde milyonlarca dalga, içinde kıyametler kopmalı. İnsan dediğin derya misali uçsuz bucaksız olmalı. Gel, gel çıkalım sevgilim. Gel, gel kurtulalım birler hanesinden. Çekelim gidelim bir uçtan bir uca, açalım yüreğimizin kapılarını sonuna kadar. Sevelim, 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 sevebileceğimiz kadar.